Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Flipper oynuyoruz. Kısa hatırlatma, lütfen beğeni atıp abone ol, emek veriyoruz. Ama bu kadar da olmaz yuh. Biz çalışalım, evin sahipleri parti versin, keyife bak. Evet, bura tamamlandı, demin cama sıçmışlar. Başka bir şey kaldı mı bakalım. Buranın aidatını veya kirasını kedi ödüyordur kesin. Evet arkadaşlar, müşteri zengin çıktı. Allah'tan bok çıkmadı ama bu mal çöplerini buraya atıyormuş. Arkadaşlar normalde sanayide çalışacaktım, Cenk adında bu puşt geldi beni de temizlikçi yaptı. Evet, müşterinin yatak odasına giriyoruz, umarım bir şey yapmamıştır. Müşteri sapık çıktı Rıza baba. Ya tamam Cenk dayı sus. Oyun koltuğunda bir şeyler yaşanmış. Lan çok az bu para ama neyse. Sıkılmayın diye burayı hızlandırdım, sen de at bir zahmet. Evet, bu oyunda çok güzel bir taktik var. Aslında hiç bunları yapmaya gerek yok. Kolay iyi. Teknolojiye diyen adam olduk.
Tecnologia. Tecnologia.
Paspas ile masayı siliyoruz, demin dediğim lafı geri aldım. Evet arkadaşlar, burada bitti. Bitmemiş de. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, azgınlık ve düşündüğünüz şey yok. Ev sahibi buraya sıçmış sadece. Burayı nasıl becerdi merak ediyorum. Hayvan kesin bu adam.
Neyse biz devam edelim. Ev sahibi buraya da sıçmış sonra yosun tutmuş. Lan ben temizlikçi değil miydim? Neyse Türkiye simülasyonu diyelim. Çok zeki olduğumuz için arkamızı dönüp sıva yaptık. Evet arkadaşlar, bir tek badanacı olmamıştık, o da oldu. Yine çok yavaş boya ve badana işi yaptığım için hızlandıracağım. Evet maşallah tüm işleri yapıyoruz. Bu Cenk dayı adamın dibi bize ofis vermiş.
Bu Cenk dayı şerefsiz çıktı.
Bir daha bakacağım, yanlış gördüm herhalde.
Orospu çocuğu bu Jack.
Bu durumda sakin kalıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. Şu oyuna silah gelse şu Cenk dayıyı vursam iyi olur. Evet direkt perdelere bir şey yapan ev sahibi duvarlara da yapmış.
Buraya da çöp atmışlar, ya eğitim yok ya da insanlar mal. Banyoda dehşet bir şey olmuş ve bu adam yıkanmıyor galiba.
Cama da sıçmış görüyorsunuz. Ayrıca tuvalette su da içmiş sonra içip işemiş. Evet uzun bir mücadeleden sonra bulduk. Bu sattığım eşyaları bizim Reşat Usta'ya para karşılığı veriyorum, o deli zaten. Tuvalette cam var, psikopat sapıklar için mükemmel.
Satıyorum her şeyi Reşat Usta'ya.
Bana sinir geliyor, pompalı tüfek yok mu oyunda?
Kesin tavana Cenk dayı sıçtı. Evet, tavandaki ışığı ise Kımler. Ayrıca bu video emek verdim deyip bir şey yapmayanlara gösterilsin. İki saattir boş yerleri kesiyorum. Arkadaşlar bu arada geçen gün biri aradı. Dedi bir şeyler yaşayalım mı?
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Evet boyacınız geldi. Bu arada hala beğeni atıp abone olmadıysan ayıp sana. Diğer bölüm için beğeni patlaması istiyorum sizden. Destek istiyorum sizden.
Destekleyin beni! Destek istiyorum sizden. Desteklediniz umarım.
Nerede kalmıştım he biri aradı. Neyse bir anda olduğunu söyledi.
Ben de lan yürü git şerefsiz dedim.
Hayallerimle oynadı piç.
Gezi bağlarında dolanıyorum. İçim yanıyor yarım. Bok gibi yapay zekanın sesi var. Evet badana işi için M M K bir çarpı bir tuştayım. O Cenk dayının ağzına sıçayım. Evet arkadaşlar oksijen almam lazım.
Ota dokunup geldim. İhtiyaç bu. Evin son hali Selim Bey'in mükemmel evi.
Karşınızda.
Diğer ses sen sus. Ve evde eşim. Yorumlarda düşüncenizi belirtin.